Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle havuç ve patatesi birleştirdiğimiz mükemmel bir salata tarifiyle geldim. Şimdi tarifime geçiyorum. Patateslerimi öncelikle haşlıyorum. Onları yan tarafa koydum. Sotelemek için de 2 tane büyük boy havucu rendeleyip 2 yemek kaşığı sıvı yağda soteliyorum. Bu işlemi yaklaşık 3-4 dakika yapıyorum. Gördüğünüz gibi havuçlar sotelendi. Onları şimdi bir kenara alacağım. Haşlanmış 4 adet büyük boy patatesi bir ezici veya bir çatal kaşığı yardımıyla iyice eziyoruz. Şimdi üzerine sotelediğimiz havucu ekliyorum. Yarım bağ kadar da ince kıyılmış maydanoz ekliyorum. Siz burada isteğe bağlı yeşil soğan, taze nane de ekleyebilirsiniz. Yarım limonun suyunu ekliyorum. Yarım çay bardağından bir parmak eksik de sıvı yağ veya zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Yarım çay kaşığı da karabiber ve tuzunu ekleyip iyice harmanlaşması için güzelce karıştırıyoruz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Ve yapmamı istediğiniz tarifler varsa yorumlarda buluşalım mutlaka. Şimdi elimde şöyle bir tart kalıbı var. İçerisine streç film serip hazırladığımız salatayı içerisine ekliyorum. Şimdi eşit miktarda her tarafına yayıyorum. Şimdi strecini kapatıp soğuyana kadar bekletiyoruz.
Bir tabak yardımıyla ters çeviriyorum. Gayet rahat çıkıyor. Eğer çıkmazsa böyle 1-2 dakika kadar bekletirseniz kendiliğinden kolayca düşecektir. Şimdi üzerine hazırladığım sarımsaklı yoğurdu ekliyorum. Şimdi son olarak üzerine naneli ve pul biberle yaktığım yağı da ekliyorum ve burada salatamızı bitiriyorum. Son görüntüsünü şöyle size göstereyim. Lezzeti gerçekten çok güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi son olarak size son halinde gösterip videomu bitireceğim. İster dilim halinde de servis edebilirsiniz. Ben size göstermek amaçlı bu şekilde göstereceğim. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.